Hiçbir şifrenizi, telefon numaranızı ya da basit bir bilgiyi bile unuttuğunuz oldu mu? Dijital amnezi denilen bu olgu eskiden hafızamıza tuttuğumuz bilgileri artık dijital ortamlara ve cihazlara emanet etmemizden kaynaklanan bir unutkanlık türü. Fakat teknoloji artık sadece şifrelerimizi saklamakla kalmıyor. İnternet ve yapay zeka aklımıza gelen hemen hemen her soruyu sorabileceğimiz ve cevabını da alabileceğimiz bir yer haline geldi. E peki bu iyi bir şey değil mi? Evet, yani sonuçta teknoloji hayatlarımızı kolaylaştırmak için var. Peki yapay zekaya bu kadar bel bağlamamız hafızamızı nasıl etkiliyor? Biz de bunu sorduk. Yapay zeka ve teknolojiye baktığımızda aslında hafıza açısından ele aldığımızda iki açıdan ele alabiliriz. Bir taraftan bilgiye ulaşımımız çok kolaylaşıyor teknoloji ve yapay zeka ile. Haliyle burada bilgiye ulaşımımız kolaylaştığı noktada bilgiyi tek tuşla ulaştığımızda bilgiyi zihnimizde tutmamız zorlaşıyor. Dijital amnesi dediğimiz durum dijital unutma. Yani bilgisayarınıza dijital formata depoladığınız bilgileri çok kısa sürede unutma ve oraya depoladığınızı bile unutma. Çünkü telefon kaydettiğinizde sanki zihninize kaydediyormuş gibi yeri gelince açar bakarım düşüncesine kapılıyorsunuz. Google etkisi de aynı şekilde. Google'da olan bilgileri sadece o anda oradan okuma öğrenme, anlık okuma öğrenme ama sonrasında hafızada tutmadığınız için bunun zihninizde bir yer edinmemesi anlamına geliyor. Hafızın açısından tehlikeli bir durum haline gelebilir. Bu amnezi dediğimiz durum unutkanlıktır. Unutkanlığa yol açabilir. Önemli olan nokta hatırlamak için burada amneziye yol açmaması için bilgileri zihniniz Peki diğer bilgilerle birleştirerek hafızaya atabilmeliyiz. Peki bilgi yarışımın bu kadar kolay olduğu bir dünyada nelere dikkat etmeliyiz? şeyi öğrenebileceğimiz, dijitalleşmenin çok yoğun olduğu, yapay zekanın tek dış uzakta olduğu bir çağda yaşıyoruz, bir nesilde yaşıyoruz. Ama bu bilgilerin geçerliliği, doğruluğu, güvenilirliği teyit edilmeli. Yani bu bilgilere ulaştığımızda bu bilgileri doğrudan kabul etmemeliyiz. Öncelikle akıl, zihin süzgecinden geçirmeliyiz. Süzgeçsiz olan bir bilgi, geçerli olmayan bir bilgidir.